Merhaba. Bugün e, cerrahinin, e, meme cerrahisinin e, ilginç bir konusu olan lobüler karsinoma in situ'dan bahsedeceğim. E, bu adı kanser olmasına rağmen aslında kanser olmayan, kanserle ilişkisi e, sadece bir belirteç olmasından öteye geçmeyen bir lezyon. Memede sıkça karşılaşıyoruz. E, bin dokuz yüz ellili yıllarda e, tanımlanmış ve o zaman kansere benzeyen e, hücreler meme süt lobülü dediğimiz yapının içerisinde yoğun olarak bulunduğu için e, meme lobüler kanser olarak adlandırılmış ama in situ'su yani doku arasına geçmemiş e, biçimi olarak e, tanımlanmış bir lezyon. Lobüler karsinoma in situ ilginç, hiçbir belirti vermez. Başka sebeplerle yapılan biyopsiler sırasında sağlam meme dokusu içerisinde görülür. Öyle tanı alır. Lobüler karsinoma in situ ile karşılaştığımız zaman şunu biliyoruz ki her yıl için risk bir puan artıyor. Yani on yıl içinde yüzde on, on beş yıl içinde yüzde on beş risk artışı var. Önlemek mümkün mü? Öncelikle hastanın yaşı bizim için önemli. Eğer ileri yaşlarda tesadüfen saptandıysa açıkçası sadece takip yeterli. Çünkü az önce söylediğim gibi yıllar içerisinde yüzde birlik bir artış söz konusu. Ama genç yaşlarda saptandıysa o zaman beklenen ömür süresinde göz önüne alırsak risk elli yıl içerisinde yüzde elli gibi bir orana ulaşıyor. Ne yapıyoruz? Bazı çalışmalarda tesadüfen saptanmış sonuçlardan bir tanesidir. Tamoksifen kullanan kadınlarda lobüler karsinoma in situ'nun riski sıfırlanıyor, azalıyor. O zaman tamoksifen verelim denebilir. Bu tabii özellikle menopoza yaklaşmış kadınlarda kırk yaşından sonra uygulanan bir yöntem. Öte yandan eğer hastada atipili bir lezyon varsa, yani beraberinde bir kanser saptandıysa mutlaka cerrahi tedavi öneriyoruz. Ve bu cerrahi tedavi son yıllarda her ne kadar giderek meme koruyucu yönünde olsa da, çünkü tamoksifen alma ihtimali var hastanın, eğer hormona duyarlı bir tümör çıkmışsa, o zaman meme koruyucu olsa da klasik alışılmış tedavi biçimimiz memenin tamamının çıkarılıp yerine aynı seansta silikon implant konması. Diğer meme de tabii risk taşıyor. Lobüler karsinoma in situ bir belirteç, az önce söylediğim gibi. Sadece o meme için değil, diğer meme için de riski belirtiyor ve eşit bu risk. Yani sağ memede görülen bir lobüler karsinoma in situ diğer memede de aynı oranda kanser oluşacağının bir habercisi.
Kötü haber değil tabii ama iyi bir haber de değil. Eğer yakın takip edilir ve tedavi edilirse bazı durumlarda normal hayatı yaşamak mümkün. Bazen iki taraflı meme çıkarılması da ve rekonstrüksiyonu da gerekebiliyor. Çünkü az önce söylediğim gibi iki taraf için de riski belirtiyor. Eğer hastada kanser çıktıysa veya atipili bir lezyon çıktıysa. Aksi takdirde sadece takip ve gerekiyorsa profilaktik tamoksifen kullanımı hasta için yeterli olabilir. Evet, herkese sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.